Cömert ol, biraz daha tereyağı yesin.
Anne, bu kadar yeter.
İki damla daha. Sumitra, o senin tek oğlun. Onu hiç önemsemiyor musun? Benim iki oğlum var. Önceden onların yemeklerini ben hazırlardım. Yemek yemeye oturduklarında istedikleri kadar taze tereyağı yemelerine izin verirdim. Artık oğullarım evli. Gelinim yağlı yemek fikrinden hoşlanmıyor. Benim oğullarım sağlıklıydı, şimdi ise solgun görünüyorlar. Torunuma cömert ol, tereyağı yesin. Tereyağını baban göndermiyor. Oğullarım bol para kazanıyor. Buna gücümüz yetiyor, bırak biraz daha yesin. Hadi. Ne kadar istersen yiyebilirsin, merak etme.
Yeter babaanne, yeter. Çok fazla tereyağı sevmiyorum.
Dinle. Bunu yemezsen güçlenemezsin. Büyük baban gibi güçlü olmak istemiyor musun? Ye şunu. Bu sağlığına iyi gelecek. Sumitra, o bir erkek. Bütün gün çok yoruluyor. Okula gidiyor, geri geliyor ve tekrar ders çalışıyor. Sonra oynamaya dışarı çıkıyor. Bu yüzden ona sağlıklı şeyler yedirmek zorundasın. Torunum onun gibi değil. O çok tembel, hiçbir işe yaramaz. Bırak bir gözleme daha yesin.
Hayır babaanne, karnım doydu benim. Uykum gelirse ödevlerimi yapamam. Ödevlerimi yapamasam da öğretmenim beni azarlar.
Beni öğretmenine götür. Ben onun mantıklı düşünmesini sağlarım. Bir gözleme daha ye. Sumitra.
Babaanne, günümün yarısını ablamla geçirdim zaten. Arkadaşlarımla daha buluşmadım bile.
Nereye gittiniz?
Ablam ve ben mabede gittik.
Bütün gece daha çalışmam gerekecek şimdi.
Sakın öğretmeninden korkma. Kimse benim torunumu azarlayacak cesareti gösteremez. Değil mi Basat?
Evet anne, aynen öyle. Jagdish, sana sorun yaratan olursa haberim olsun, tamam mı?
Hı?
Kesariya Balamu avo.